Tribünlerin içinde gerçekten istenmeyen olaylar yaşanmıştı. Saha dışında da istenmeyen olaylar yaşanmıştı. Hatta şöyle söyleyelim. Basın tribününde Eskişehir Atatürk Stadyumu'nun basın tribünü ile deplasman tribününü yan yana. Ama tabii önünde bir korkuluk var ve o korkulukların önünde de polisler görev yapıyor. Güvenlik görevlileri görev yapıyor. O güvenlik görevlilerin üstünden atlayıp basın tribününe girdi Yeni Mersin İdmanyurdu taraftarları. Tabii biz de orada arbedenin içinde kaldık. Akabinde basın tribününün içinde yer alan sandalyelere Yeni Mersin İdmanyurdu taraftarları hemen yanında yönetim kurulunun, Eskişehirspor Yönetim Kurulu'nun üzerlerine atmaya çalıştılar. Tabii Eskişehirspor Yönetim Kurulu da onlar da o korkuluktan kurtularak bu sefer Yeni Mersin İdmanyurdu'lu taraftarlarla karşı karşıya geldiler. Gerçekten tribünlerde kısa süreli bir savaş alanı yaşandı. Şunu söyleyelim, Eskişehir Atatürk Stadyumu'nun <clears throat> çok özür dilerim. Eskişehir Atatürk Stadyumu'nun içinde görev yapan stadyum görevlilerden aldığımız bilgilere göre çok ciddi maddi hasarların olduğunu söyleyebiliriz. Zaten biz
Kafasına bir şey geldi şu an.
evet şu an evet bir çevik kuvvet normal, evet bir polis, ne yazık ki o polis abimiz de şu an kafasına bir şey geldi, yabancı bir madde geldi. Şu an ambulans orada. Gerçekten yani o taraf, şu an kameraman arkadaşım Mustafa Dizman'ın gösterdiği taraf savaş alanı değerli izleyenler. Yeni Mersin İdmanyurdu ve Eskişehirspor yönetimi arasında çıkan tartışmalar saha dışına da taşındı. Şu an yoğun bir güvenlik önlemleri var ama hala cam kırıklarını duyabiliyorum ben stadyum içinden. Özellikle yayına başlamadan önce inanılmaz cam kırıkları geliyordu. Gerçekten maddi hasarın çok büyük olduğunu söylüyorlar Eskişehirspor da yöneticiler ve stadyumda görevli olan çalışanlar. İşte bir polis abimiz de ne yazık ki kafasına aldığı yabancı madde nedeniyle, yani oradan gördüğüm tabii kafasını tutuyordu. Şimdi ambulansa bindirildi. Yeni Mersin İdmanyurdu taraftarlarının 12 otobüsle buraya geldiğini, maçtan önce de ne yazık ki saha olaylarının yaşandığını söyleyebiliriz. Eskişehir Atatürk Stadyumunda Eskişehirspor'un 2-1'lik galibiyeti var ama maça saha içi ve saha dışı olayları damga vurdu diyebiliriz değerli izleyenler. Tabii zaman zaman da şunu da söyleyelim. Eskişehirspor yöneticilerinin O tartışmaya da dahil olduğunu ama özellikle basın tribününe kadar atlamaları Mersin İdman Yurdulu, Yeni Mersin İdman Yurdulu taraftarların buradaki büyük bir zafiyetin olduğunu söylüyorlar. Gerçekten çok büyük bir tepki de var. Basın tribününe kadar nasıl atlıyor o taraftarlar? O korkuluklardan nasıl kurtuluyorlar? Tabii <clears throat> önlemler alındı ama bu önlemlerin yeterli olup yetersiz olması çok konuşulacak gibi değerli izleyenler. Çünkü büyük bir tepki vardı. Yani basın tribünü ve yönetim kurulunun izlediği o taraf kısa süreli savaş alanına dönmüştü. Şimdi Çevik Kuvvet Yeni Mersin İdman Yurdu taraftarları otobüsüne bindirmeye çalıştırıyor. Gerçekten çok kötü tablolar var. Tabii biz daha fazla yaklaşamıyoruz oraya çünkü polis bariyeri var. Zaten oraya hiçbir şekilde polis almaz çünkü hala olaylar devam ediyor. Hala büyük tribün olaylarının